Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ben Elanur.
Ben aysimanur.
Bu arada biz sizin bayramınızı kutlayalım. İyi bayramlar.
Bayramımız kıyılır.
Kaldıralım. Biz bugün birbirimize makyaj yapacağız. Bilmiyoruz ne hale geleceğiz, bizi ne bekliyor ama vallahi artık kaderimiz buymuş. Yapacağız. Biz gizli gizli almıştık. Annem de bizi yakaladı ama bize kıyamadı çünkü o da hep makyaj yapmayı sever. <laughs> Hadi başlayalım. Önce kim başlasın?
Sen varsın benden.
Tamam. Arkadaşlar makyaj yapılan kişi gözünü kapatacak ve aynanın karşısında ha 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 bakacak.
Bakacak.
Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi başlayalım. Ben Aysima'ya yapacağım önce.
Kapatıyorum gözümü.
Hani bu fondöten fırçasıydı değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben fırçaları karıştırıyorum. Önce bunu yapacağım. Böyle. Aysima bakma. Bunu böyle kapatayım. <laughs> Arkadaşlar çok büyük. Böyle. Getir Aysimanur yüzünü. Ufak değdiriyorum ki zarar olmasın. Ruju süreceğim.
Beni seni seni götürdü.
Bunu süreceğim ben. <laughs>
Ne yapıyorsun annem?
Gel Aysimanur.
Ne yapıyorsun teyzem ya? Ya sen nasıl bir erkek oldun ya?
Gözünü kapat. Sür. Nerede? <laughs> Canavar oldu. Aysima'nın.
Evet, şimdi fara geçelim.
Far. Ha tamam. Mavi farımı yapayım. Pembe yapacağım.
Evet ben bir.
Yakışır Aysimanur'a. <laughs> Aysima kapat gözünü. <laughs>
Bazen gıdıklanıyorum.
<laughs>
Çok soğuk.
Kuzum.
Yeter artık ne olur.
Tamam. Aysima bak. Aysima. Far şurada dursun. Yapraklı fondöten. Şunu sürelim.
Allah sen beni karıştırdın ya. Cadı gibi yapacağım beni.
Şuraya. Aysima gülümse. Tamam.
Ne yapıyor?
Bulayım.
Hayır yapma.
Bizim kovanın içinde ne yapıyorsun acaba sorması ayıp.
<laughs>
Aa, ağzıma değdi. Gıdıklandım abla.
Yüzüne fondöten birazcık sürebilir miyim? Çok az anne lütfen.